Bir zamanlar, Çiçekler Diyarı adında renkli bir köy varmış. Bu köyde, her mevsim birbirinden güzel çiçekler açar ve köyü güzellikler içinde bırakırmış. Elif, bu köyde yaşayan ve çiçekleri çok seven bir kızmış. Her gün bahçede oyunlar oynar ve çiçeklerle konuşurmuş. Bir gün, köyde büyük bir çiçek festivali düzenlenecekmiş. Festivalde en güzel çiçeği yetiştiren kişi ödüllendirilecekmiş. Elif, bu yarışmaya katılmak için çok heyecanlıymış. Bahçesinde en sevdiği çiçeği, altın sarısı bir gül yetiştirmek için çalışmaya başlamış. Elif, her gün çiçeğine su verip onunla konuşmuş.
Sevgili çiçeğim, sen en güzel çiçek olacaksın ve tüm köyü mutlu edeceksin.
Dermiş. Elif'in altın sarısı gülü büyümüş. Festival günü geldiğinde, Elif çiçeğini büyük bir sevinçle festivale götürmüş. Festivalde herkes Elif'in çiçeğini görünce hayran kalmış. Altın sarısı gül, parlaklığı ve güzelliğiyle herkesi büyülemiş. Jüri üyeleri, Elif'in çiçeğini en güzel çiçek olarak seçmiş ve Elif büyük ödülü kazanmış. Elif, ödülünü alırken,
Bu çiçek sadece benim değil, tüm köyümüzün mutluluğudur.
demiş. Köydeki herkes bu sözlere çok sevinmiş ve Elif'in çiçeği köy meydanına dikilmiş. O günden sonra, altın sarısı gül köyün simgesi olmuş ve köyün neşesi artmış. Çiçekler Diyarı, Elif'in sevgisi ve çabası sayesinde daha da güzelleşmiş. Herkes, Elif'in çiçeğiyle birlikte mutluluk içinde yaşamış ve köydeki herkes birbirine sevgi ve saygıyla yaklaşmış. Elif'in çiçeği, köydeki mutluluğun sembolü olarak kalmış ve herkes bu çiçeğe bakarak mutlu olmuş.